Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türk oyunları oynayacağız. Lan oğlum Türk oyunu oynayın lan Türk. beş adet Türk oyunu buldum. Bunları e, tek tek oynayacağız. İlk oyunumuz Artvin. Bu ne oğlum ya? Yeni oyun, yükle, tercihler, N G artı yardım kapat. Yeni oyun, isim soy isim. Artvin Sırtoba. Melek anacım nerede? Al, al. Yeni oyunumuz Konya. Tamam, bu oyun biraz daha farklı. Bu ne oğlum ya? Etrafta cami modelleri var sadece ve çöl. Oyun, bu oyun gerçekçiymiş hocam, sevdim. Diğer oyunumuz arkadaşlar dolmuş. Şimdi ne yazıyor burada? Mevcut para sıfır T L. Durak kırk beş ne yazıyor? Dolmuş ücret üç lira. Bu hangi yılın ya? Neyse bir ilerleyelim bak. Oo bayağı hızlıyız. Oo, oo, ne oluyor ne oluyor? Ya tepe taklak ettik araba. Ben resetledim şimdi, sakin sakin kullan. Arkadan bir ses gelip duruyor bunu kaydederken. Arkadan ne yiyorsunuz oğlum siz bunları kayded? Tamam hocam geldik. Buyurun buyurun buyurun. Kapıyı açmak için araba durmuyor ki yokuşta. Ver bakayım hocam parayı. Kaç para veriyorsun o ne lan? beş lira. Eyvallah aslan, sana şimdi sen sen bana beş verdin, ben sana iki vereceğim. Sakin sakin, aman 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 aman, Do- dolmuşu devirmeyelim, sakin. Tüm yolcular aynı mı ya? Sarmaz ki öyle dayı, nerede buranın teyzesi? Abicim binsene şu arabaya hadi. Giderim. Sen bilirsin, bilmiyorum, hadi görüşürüz. Abicim sen biraz üzgün gibisin ya. Bir derdini anlat istersen, ben canım sıkıldı. Dur sakin amına. Dur bakalım sen nereye gidersin Bremen. Diğer oyunumuz Başbakan Simulator, bunu atom yapmıştı diye at- Evet. Ne diyorsun ya? Bakalım hocam ne istiyorsun? Otobüste yaşlılara yer veriyorum. Bu benim umurumda değil. yetmiş üç I Q bu da benim umurumda. Başkanım lütfen destek verin başkanın ana. Memleket Siirt, servet. Oğlum bu servetle sen ne desteği istiyorsun? Asıl benim senden destek istemem lazım. Reddediyorum. Reddediyorum kardeşim benim. Al. beş çocuk sahibi banka soygunu. Hiç önemli değil. Servet üç bin lira. Oğlum bu nasıl banka soygunu? Eksi üç bin postacı. Oğlum hiçbir şey hiçbir şeyini tutmuyor ki senin. Evlisin, Tuncelisin. Kripto paralar çok arttı başkanım. Vergi alalım bence. Haklısın oğlum. Helal lan sana. Al. Kabul ettim. Ne diyorsun oğlum? Türkçe konuş. Vallahi döveceğim şu Tolunay Kaya. Döşemeci. Kimlere döşüyorsun kardeşim? üç bin lira servetim var. Memleket İzmir ha. Memleket İzmir olduğuna göre döşemeci tabii olur. Başkanım Game Jam düzenleyeceğiz de bir, bir milyon bir milyon. Ne am ne Game Jam'i bu? G T A altıyı mı çıkartıyorsun? Pizzayı ketçapla mı yiyorsun? Orospu.